Yeter da verme. Clear chat amına koyayım. Bir seviye geliyor, bir clear chat atıyorum, deli etmeyin beni. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. T K Team'e hoş geldiniz. Ben Mert, yanımda kardeşim Kemal var. Yiğit var. Kemal ne ama. Bugün arkadaşlar yine Unicorn Roleplay'de güzel bir çekiliş yapıyoruz. E, merak etmeyin, arkamdaki tofaşı vermiyorum. Üstümdeki şefin menüsü çekilişimize dahil. Böyle daha çok çekiliş gelecek. bir K abone olmuşuz. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Bizi bu yerlere getiren sizsiniz. Siz oldunuz her zaman. Kardeşime de teşekkür ediyorum destekleri için. Buradan herkese teşekkür ediyorum tek tek. bir K olmamızın şerefine e, şefin menüsü isimli skin'i e, hediye ediyoruz. Bakalım kimler kazanacak. Katılım şartları çok basit. Videonun açıklamalar kısmını zaten yazacağım yine de. Ee, siz yorumlar kısmına ad soyad I C olarak Discord adınız ve katılıyorum, abone oldum yazmanız yeterli. Ee, şöyle yapılacak çekiliş. Ortalama bir hafta süresi var. Bugün ayın bakıyorum. Ee, pazar. Diğer pazara kadar zaten ben izinli değilim. Ee, diğer pazar izinli olduğum gün videoyu tekrar e, bakacağız. Çekilişimizi yapacağız. Belki canlı yayında yapabiliriz. Belki direkt de yayınlayabiliriz. İlk çekilişimiz böyle başlıyor. Gitgide katlanarak büyüyecek çekilişlerimiz. bir K olmamızın şerefine böyle büyük hedeflerimiz de var. Sizler sayesinde inşallah büyüyeceğiz. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı davet edin. Ekstra olarak zaten e, bilgi verilmesi gerekirse yorumlar kısmına yazacağız. Kendinize iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.
So good to be back.